Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Öztorun Oto'ya geldim. Düşündüm düşündüm BMW'nin lüks modellerini çektik, inceledik sizlerle. Bir de biz BMW sahibi olmak istersek eğer en baz versiyonu dizel bir model 1.16D'yi tanıtmak istiyorum sizlere. Bakalım bizi BMW'nin giriş paketinde neler karşılıyor, ne gibi özellikler, konfor var. Onların hepsini size teker teker göstereceğim. İçeride bir tane Sportline aracımız var. Onu size tanıtacağım. Yani giriş paketi. Luxury ve M paketli olanı da geliyor. 3 paket halinde. Biz en baz versiyonunu inceleyeceğiz. Bakalım ne gibi farklar var. Araçta birkaç opsiyon da var. Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Opsiyonsuz fiyatı şu an için 440 bin lira ama o opsiyonlar eklendikten sonra 490 bin lira çıkıyor aracın fiyatı. Şimdiden onu söyleyeyim sizlere. Ama o opsiyonlar gerekli midir sizce, gereksiz midir? Onları siz kendiniz değerlendireceksiniz. Ben de tabii yorumlarımı size söylerim. Ama öncelikle beni eğer YouTube'da ilk kez görüyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Sizin takipleriniz, sizin desteklerinizle beraber kanalımız daha da büyüyor ve bayilerdeki imkanlarımız da aynı oranda artıyor arkadaşlar. Beni aynı zamanda Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Şu an ekranda çıkıyor o da. Orada daha önceden hangi araçların tanıtımı olacak, hangi araçların incelemesini yaptım, önceden bilgilendirmesini yapıyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Hadi bakalım videoya geçiyoruz. Karşınızda yeni BMW 1 serisi. Aracın etrafında biraz dolaşalım sizlerle beraber, bir görün detayları. Benim gözüme çarpan birkaç detay oldu. Bunları beğendim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Merak ediyorum. Ve aracımız BMW'nin 1.16 dizel versiyonu. Aracımız 1.5 ama 1.5 olmasına karşın 3 silindirli bir motoru var ve 116 beygir bir güç üretiyor bu motor. Farlardan başlayalım isterseniz. O Angel farlarımıza bir gelelim. LED farlarıyla geliyor bunlar ve kısalar uzunlar ikisi de mercek tasarım var. Bunlar standart paket olarak geliyor. Herhangi bir şekilde opsiyon değil tabii ki. Bu araçlardan bir serilerinde bu gündüz aydınlatmaları, full LED'ler tamamen standart. Onun bilgisini vereyim. Viraj aydınlatmalarımız yok. Alt tarafta sis lambalarımız da LED şekilde geliyor. Ön tarafta sensörlerimiz var da yan tarafta bakın burada sensörümüz var. Demek ki yani bu araçta otomatik park sistemi var. Şurada da bir BMW LED yazısını görüyorsunuz. Ön taraftaki detaylara bakalım. Bu araba Sportline olduğu için ön tarafta da güzel detaylar kullanılmış. Bakın şuradaki mesela şu ön tampondaki şu kıvrım aracı biraz daha sportif gösteriyor bence. Bu taraflarda da hemen piyano bilek detaylar kullanılmış. Aracımızın ızgarası piyano bilek. Bunlar da açılıyor. Bilginiz olsun.
Bu ızgaranın büyümesiyle beraber BMW'nin görünümü çok değişti. Hani bazı araçlara yakıştı. Mesela 3 serisinde güzel duruyor. Hani 1 serisini tartışılır. 2 serisini hani biraz daha farklı gösteriyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Hatta şurada bir tane 2 serimiz var. Onu da size ön taraftan göstereyim. Ya bir tık daha aynen bir tık daha farklı görünüyor. Mesela şuradaki detaylar, ön ızgaranın renginin farklı olması. Mesela burada bir tane de kırmızı var. Bu da güzel. Hemen gelelim lastiklerimizden başlayalım. Bu araçta standart olarak run flat lastiklerimiz de geliyor. Bridgestone'la gelmiş 225 45 R17 lastiklerimiz. Ön tarafta herhangi bir şekilde yalıtım malzemesi kullanılmamış. Yan tarafa geliyorum, herhangi bir çıta vesaire sportif görünümü olan bir ibare yok. Bu aracın opsiyon olarak bakın şu kapaklar siyah olarak geliyor ve şurada küçük küçük bakın çizgiler var. Bu çizgiler aracın sürtünme katsayısını gerçekten etkileyen çizgiler. Onları da özellikle koyuyorlar, haberiniz olsun. Cam tavanımız opsiyon bu araçta. Anahtarsız giriş çıkışımız standart olarak geliyor. Arka tarafa gelelim. Arka tarafta yalıtım halısı kullanılmış davlumbazda. Jantlarımızı ama ben beğendim. Jantlarımız güzel duruyor. Bakın 17 jant standart geliyor bu araçta. Ve kendinde bayağı belli etmiş. Güzel. Arka tarafta stoplarımız. Şöyle göstereyim, gayet şık duruyor. Hatta şu kenarda bakın şöyle bir kavisi var. Şöyle direkt aşağı doğru inen. O da güzel. Hemen bagajımıza bakalım. Geri görüş kameramız standart ama bu araçta elektrikli bagaj, yani bu opsiyon olarak alınmış bu araca. Litresini hemen size buraya yazıyorum. Bakalım bagajımız nasıl. Halı kalitesi standart. Yan taraflar da burasıyla hemen aynı. Şurada bir askılık var. Burada da bir askılık var. Herhangi bir şekilde 12 volt giriş görmedim ben. Bagajda olur ama bakıyoruz. Stepnemizde yok. Kalın bir kontraplak kullanılmış. Ama stepne neden yok acaba bilmiyorum. Run flat olduğu için büyük ihtimalle lastiklerimiz sadece tamir kiti var. Ondan dolayı koymamışlardır diye düşünüyorum ben. Bagajımızı kapatalım. Hemen arka tarafa geldiğimizde burada bir egzoz çıkışımız var. Dizellerde normalde burada ben olmaz ama burada bir güzel egzoz çıkışı kullanılmış. Piyano bilek detayımız var burada. 1.16D yazımız. Bakalım benzin kapağımıza. Burada AdBlue girişimiz duruyor.
Evet, aracın siyah detayları da o opsiyon paketten dolayı kaynaklanıyor. Mesela şuradaki, burada normalde krom olur ya, burada siyah piyano bile kullanılmış. Gene aynalarımız da o şekilde onunla uyumlu bir halde duruyor. Evet, belki köpek balığı antenimiz de piyano bilek olabilirdi. Güzel olurdu diye düşünüyorum. O detayda eklenmiş olsaydı. Burada anahtarımız da bu şekilde standart BMW'nin anahtarı bu şekilde geliyor. Gayet kullanışlı bir anahtar. Şimdi içeri geçelim bakalım detaylarımız nasıl. Geçerken şurada bir BMW'nin eşiğini görüyorum. Güzel. Bu araçta opsiyon olarak da burada elektrikli hafızalı koltuklarımız var. Bunu opsiyon. Bakın burada hafızası da buradan ayarlanıyor. Bir malzeme kalitesine bakalım aracın. Şimdi bu araç Sportline olduğu için birkaç detay benim gözüme çarptı. Evet, buradaki malzeme kalitesine gelelim. Burası yumuşak bir malzeme kullanılmış. Birazcık daha bastırınca direkt sertleşiyor. Burada kapı kilidimiz var. Kapı kolumuz bu şekilde değişmiş artık bir serilerinde. Burada bir piyano bilek gibi bir malzeme var ama bu plastik. Hani belki karbon fiber de kullanılabilirdi. Güzel olurdu sport araçta. Turuncu dikişlerimiz var. Bunlar koltuklarla uyumlu. Birazdan koltukları da göstereceğim sizlere. Hemen yumuşak malzemenin altında bizi deri karşılıyor. Onun hemen altında da bakın yumuş yumuş bir kapı kolu da burada bizi karşılıyor. Yani BMW'nin en giriş paketi olan bir araçta bile şu kaliteyi görebiliyoruz. Bunu sevdim ben. Kapı eşikleri, burada kapı ceplerde herhangi bir şekilde yalıtım halısı kullanılmamış. BMW tek eleştirim direksiyon konusu. Çünkü artık şu direksiyonları biraz değiştirmesi gerekiyor. 7 serisinde de size söylemiştim bunu. Bakalım belki ilerleyen dönemlerde bunu yaparlar. Evet, direksiyona bakalım. Burada limitörlerimizin ayarları var. Buradan hemen ayarlayabiliyoruz. Burada sesli komutumuzun ayarları hemen gözümüze çarpıyor. Şu yan taraftaki malzeme kalitesine bakalım. Bakın. Şu yumuşaklığı görüyor musunuz? Direkt içeri giriyor. Gayet güzel. Bu kapıdaki parlak malzeme burada devam etmiş. Güzel. Aydınlatmalarımız burada. Hepsi tuşlu. Dokunmatik de olabilirdi ama şu an için BMW tuşlu kullanıyor. Burada kabin aydınlatmamızın parlaklığını ayarlayabiliyoruz göstergelerimizin. Burada gene yumuş yumuş bir malzeme. Bakın bükülüyor hatta elimle şu şekilde çektiğim zaman. Kapılardaki dikişler burada kullanılmış gene turuncu şekilde. Ve koltukları göstermek istiyorum. Koltuklar gayet güzel, sportif duruyor turuncu detaylarıyla. Şurada iki şerit halinde bir kullanılmış. Hatta yukarıda parlak, aşağı doğru bakın koyulaşıyor. Güzel bir detay olmuş. Burada baldır desteklerimiz var sportif koltuğa özel. Bu baldır desteğini sevdim. Yani bir araçta bunu gerçekten kullandıktan sonra aa böyle bir eksiklik varmış diyorsunuz. Ben de onu sonradan algıladım. Koltuklarımızın İç tarafı kumaş, dış tarafı da deri kaplama. Arka koltukları da şöyle göstereyim sizlere. Bu segmente tabii kolçak olmaz. Genelde olmuyor yani, olmaz diyorum ama genelde olmuyor. Onu herhangi bir şekilde mazur karşılıyorum. Bir sıkıntı yok onda. Üst tarafa gelelim. Burada gün ışığı bir aydınlatmamız var. Burası da deri gibi ama deri değil. Burası da aynı şekilde. Burada sunroofumuzun hemen ayarlayabiliyoruz. Bakalım ne kadar açılıyor. Evet, yeterli bir seviyede açılıyor. Sunroofumuzun perdesi de otomatik olarak var. Gayet güzel. Yani bu arka camla beraber birleşiyor hatta. Açıklığı gayet yeterli görünüyor. Burada gene gün ışığı aydınlatmalarımız var. SOS'imiz burada bizi karşılıyor. Artık bütün araçlarda bu gelecek biliyorsunuz. Karartmalı aynalarımız var burada. Gayet güzel. Klimalarımıza bakalım. En son ekranlara geleceğim. Küçük küçük detayları bir atlayalım. Neler var? Dörtlülerimiz burada, sürücü asistanlarımızı görebildiğimiz bir tuşumuz var. Araçta şerit takip var mı ona bakmadık. Ay söylemiyorsunuz bak. Evet, şerit takip sistemimizi de görüyoruz burada bakın. Connect Drive yazıyor hatta. Araçta şerit takip de var. Ya yeni nesil araçlarda standart gibi oldu. Aslında bu özelliklerin her arabada ekstra donanım olarak değil, her arabaya standart gelmeli bence. Çünkü güvenlik söz konusu bu. Güvenlik varsa ve araçta hani güvenlik donanımı gayet iyiyse bunu eksik etmemeli bence markalar. Ve burayı açtığımızda bakar mısınız? Bunu bir A3'te görmüştüm ben. Bir de şu anda 1 serisinde görüyorum. Bu kaplama güzel olmuş. Yeterli seviyede de bir genişliğimiz var burada. Ekranlara geçelim mi? Ekranlara bakmak istiyorum ben de. Kontak yaptık aracımıza ve ya yarı hayalet gibi öyle söyleyeyim size. Kontak yaptıktan sonra direkt size görüntüyü veriyor ama herhangi bir şekilde hayalet ekran değil burası. Yanlış anlaşılmasın ama güzel olmuş bu kadran. Burası elektronik. Hemen oraya bakalım neler varmış. Buradan direkt radyo kontrol edebiliyoruz. Burada limitörlerimizin kontrolü var. Klasik bilgilerimizi gösteren bir ekran var. Dijital olarak hız göstergemizi de görebiliyoruz buradan. Standart olarak bir görünüm var. Tabii ki hayalet ekran olmadığı için görünümleri değiştiremiyoruz buradan ama radyoda ulaşabiliyoruz. Burada bir bakalım gözümüz var. Buraya yani kart vesaire koyabiliriz. Güzel. Paspaslarımız bakın bunlar da turuncu. Bunlar da turuncu detaylı dış tarafı. O da güzel olmuş. Medya, iletişim, Connect Drive. Araçla ilgili burada ayarlarımıza bakalım. Aydınlatma diyelim. Neler varmış? İç aydınlatma diyelim. Şu parlaklığı bir arttıralım.
Ve bakar mısınız? Bu plastik parça demiştim ya size. O plastik parçanın içinden bir ambiyans aydınlatması yapılmış. Yani şuralar, bakın şurası, şuradan daha rahat göreceksiniz. Bu ambiyans aydınlatmasını bu plastiğin içine gömmüşler. Bunu turuncu yapalım. Bakın direkt rengi burada. Aynen ya, bu çok güzel bir detay olmuş aslında. Bakın burada devam etmiyor ama şurada küçük bir aydınlatma var. Hani şurada şöyle devam da edebilirdi aslında. Bunun içine ne koyacaklar ki? Yeşil dediğimizde şurası da bu şekilde. Evet, renk skalası çok fazla geniş değil ama yeterli seviyede. Gece seyahatinde karartabiliyoruz bunu. Güzel olmuş. Dış aydınlatmalarımıza bakalım. Diğer aydınlatmamız var. Standart selamlamalarımız vesaire var. Ambiyansı sevdim ama. Kapı ayarlarımız bu anahtarla ilgili. Intelligent Safety. Bakalım burada çarpışma önleyici sistemimizin süresini ayarlıyoruz. Erken, normal vesaire. Direksiyon titreşimini ayarlıyoruz. Hız uyarısı var. Dikkat asistanı. Park etme. Otomatik park demiştik. Onun ayarları var burada. Sürüş deneyimi. Klima konforu. iDrive ayarlarına bakalım. Burada cihaz ayarlarımızı görüyoruz telefonumuzla ilgili. Direkt buradan görebiliyoruz lastik basınçlarımızı, yağ ayarı, AdBlue'umuzu, herhangi bir şekilde araçta bizi uyarması gereken bir şey varsa da buradan check ediyoruz direkt. Bakın burada her şey okey diyor. Araç kendi muayenesini yapıyor aslında bir nevi. Aynen, bir de sese bakalım. Tabi bunun için bir kapatalım sunroofumuzu. Dışarıya ses gitmesin, bir tık açıyoruz biliyorsunuz.
Yeter mi ki birkaç cümle bize?
Ya standart bir ses sistemi var. Öyle gümbür gümbür diyebileceğimiz bir şey yok. Standart bir ses kalitesi var şu anda. Güzel. Klimalarımıza bakalım. Ön arka rezistanslarımız. Burada çift bölmeli klimamız var. Bu çift bölmeli klima opsiyon bu araçta. Onu söyleyeyim sizlere. Buradan fan ayarını yapabiliyoruz. Güzel dijital bir gösterge var. Hoş olmuş. Off diyelim, kapatalım. Buradan da direkt radyomuzu kaydedeceği kanallar var. Şu olayı seviyorum ben. Bazı araçlarda biliyorsunuz dokunmatik oluyor. Bu sürekli bas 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 bas. Ama buradan hemen hızlıca bunu sesini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın burada da ambiyans aydınlatmamız var. USB girişi kullanılmış 2021 model bir araçta Type-C bekliyorum ben artık. Duyurulur efendim.
Aracımızın turuncu detaylarına uygun olarak burada da bir 12 voltun dışında bir ambiyans aydınlatması kullanılmış. BMW'nin bu yeni vites tipi burada görüyorsunuz. Hangisi daha güzel? Bunları yoruma yazabilirsiniz. Burada ESP'yi off yapabiliyoruz. Parkı kapatabiliyoruz. Start stop'u kapatabiliyoruz. Sport, Comfort modlarımız var. Bakalım onlara. Herhangi bir şekilde ekranda ama değişiklik olmuyor. Alt tarafta sadece modları görünüyor ve bir tık renk farkı var. Comfort'ta beyaz, Sport'ta kırmızı ve Eco'da da mavi oluyor. Buradan da individual ayarlarımızı yapabiliyoruz. Bakalım Sport'ta herhangi bir şeyler oluyor mu? Individual'da. Direksiyonu sportlaştırabiliyoruz mesela. O güzel, motoru ve şanzımanımızın tepkimelerini değiştirebiliyoruz. Güzel. Ya yani bir M araç sürüş, yani M spor bir araç kullandığımızı hissettiriyor bize. Güzel olmuş o. Elektronik park frenimiz ve burada da küçük bir auto hold düğmemiz var ama sanki auto hold köşeye sıkıştırılmış, böyle atmışlar gibi. Kolçağımız güzel. Dizayna uygun görünüyor. Açalım içerisini. Type-C girişimiz burada kullanılmış. Type-C istiyorsan buraya kullanacaksın kardeşim diyor. Ön tarafı diye kullanamazsın diyor. Burada bir halı kaplama yok ama plastik bir kaplaması var. Kolçağımız ayarlanabilir mi ona bakıyorum. Yok, ayarlanmıyor. Evet, bir de arka tarafa geçelim. Arkası nasıl? Oraya merak ediyorum diz mesafesini. Koltuğu ben kendime göre ayarlıyorum şimdi hızlıca. Bir de şu baldır desteğe bakayım. Burada da manuelmiş. Herhangi bir şekilde otomatik değil. Elektrikli koltuğumuz var ama opsiyon olarak otomatik ayarlamamışlar onu. Evet, 1.92'yim. Şu an kendime göre ayarladım. Bel kısmını da kendime göre ayarlıyorum şu an. Bakın şurada yan taraflardaki şuraları sıkılaştırmak için bir düğme koymuşlar. Bakalım kamerada anlaşılacak mı bu? Bakın şuraları göstereyim size. Hemen şuradaki belden hemen sizi sıkmaya başlıyor. Umarım görebiliyorsunuzdur. Lastik ayarlarımız vesaire buradan bakıp basınçlarını ayarlayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Arka tarafa geçelim. Ön taraf ayarladım dediğim gibi boyum 1.92 idi benim. Evet, oturuyorum. Şu an dik konumdayım. Kafam tam sıfır ve şurada bir diz mesafesi. Bir parmak görünüyor. Şuradaki boşluğu katarsam 3 parmağa çıkıyor. Ben burada bu araçta seyahat edeceksem şöyle bir hayvan şekilde otururum.
Yani çok uzun olmasa da bu şekilde seyahat edebilirim. Arka taraftan da kokpitimiz bu şekilde görünüyor. Hemen buraya gelelim. Bakın ambiyans aydınlatmalarımız arka tarafta da devam ediyor. Arka tarafın malzeme kalitesi de yumuşak. Güzel. Şöyle açayım, siz biraz daha net görün. Derimiz burada devam ediyor. Buradaki arka tarafta da her yerde deri kullanılmış. Yani kaliteden aslında ödün vermemişler. Bu anlamda güzel olmuş. Arka tarafta iki tane Type-C girişimiz var. Hava kanalımız var. Bu segmentte bir araç için hava kanalı da güzel. Kolçağımız yok demiştik. Arka koltuklarımız da bu şekilde güzel görünüyor. Işıklarımıza bakalım. Gün ışığı var. Buradan tek tek direkt kapatabiliyoruz. Ve gece de bakın bunu kapattığım zaman bu ambiyans aydınlatması gece karanlıkta güzel olacaktır. Evet. Küçük ama güzel bir detay. Sunroof'u açalım bir de. Sunroof'lu araç nasıl görünüyormuş ona bakalım dışarıda. Evet, sunroof'umuz bu şekilde. Bunun videosu var kanalda. Şimdi onu kartlara bırakıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Sinyallerimize bakalım. Sinyallerimiz bu şekilde. Arka tarafta bakalım. Ondan önce gene aynalarda da sinyallerimiz var. Arka tarafa geliyoruz. Arka taraftaki sinyallerimiz de bu şekilde. Arkadaşlar benim BMW 1.16 dizelden anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 1.16 ile ilgili görüşlerinizi aşağı yazabilirsiniz. Bakın çarpışma önleyici sistemlerimizin sensörü de burada. Onu da söylemeyi unuttuk. Onu da söyleyeyim. Herhangi bir sorunuz vesaire olursa araçta hani söylemeyi unutmuşumdur. Bundan dolayı kusura bakmayın. Ama unutmuş olabilirim. Bunları bana yazın yorumda. Tek tek yorumlarınızı okuyup cevaplıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer ilk kez izliyorsanız kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Onu da hemen buraya bırakıyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.